Radio Kardeche.
Çıldırmıştı rüzgar. Savruluyordu her yere. Kırağı çiğler içinde böcekler ötüyor. Delikte yaşam kimin umurunda? Savuruyor iştahla en köklerden. Üzgün yüreğim akıyor önüme. Çorba artığı gibi salya sümük yüzüm. Ey ayyaş, hıçkırığı tükenmeyen zaman, dalgacı gülüşlere benzeyen çığlık. Varsın yıkasın başımı rüzgar. Ne laf edeceğim, ne gideceğim. Büzüleceğim dizinde ana sıcağı gibi, yırtık giysiler altında, yoksul kuşluk vakti. Belki yenmiş yutulmuşum, canım çıkmış olabilir, sürüklenmiş boşluğa boynunda ip sallanıyorum. Gökyüzü cehennem andırıyor, çatlak rüzgarın ölü dansı ölüler ülkesinde. Bir esintide yıkılacak değilim ya, çılgın öpücüklerim yuvarlanacak boş bo- bomboş, her akşam gölgesinde sarkınca pencerede, pencereden. O kara şeytanların yüzünü görmemek için sevişeceğim, sevişeceğim küçük esintiler gezindikçe boynumda.